Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Öncelikle Clark'taki Descendant of Hero ile başlamak istiyorum. Daha sonra ise Zalk'taki Regained of Honor görevine devam edeceğiz. Bizden öncelikle beş tane Aged Wine istedi. Inventory'mde üç tane buldum ve üstüme aldım. Kalanları ise Kaluga'daki Ancient'lardan çıkarmak için oraya doğru ilerliyorum. Evet, hemen D C Premium'a geçtim. Bir tane düştü. Şurayı da keselim. Evet, bir tane daha düştü ben yanındakini keserken. Şimdi tamamlatıp Aska'ya gidebiliriz. Aska'da Secret Agent Clarence'a bu beş tane üzümümüzü teslim ediyoruz. Ve hangi silahı alacağımızı buradan seçiyoruz. Biliyorsunuz daha önce yüz üç A P'li bir tekel silah almıştık. Dolayısıyla burada seçerken yüz A P'li olduğu için bunu seçmeyeceğim. Onun yerine çift el kullanabileceğim bu silahı seçebilirim. Böylece silahımıza kavuştuk. Artık yüz kırk yedi yerine yüz elli A P'lik bir silahımız var. Bunları değişerek de kullanabiliriz tabii ki. Şimdi beş tane Bloodstone eti, Meat of the Bloodstone gerekiyor. Hemen burada Aska'dan ilerleyerek Bloodstone'ların slotuna doğru gidebiliriz. beş tane Bloodstone eti tamamladık ve tekrar Secret Agent Clarence'a gelip bunları teslim ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce H P basılı olan Sturdy seti tamamlamıştık. Şimdi ise Sturdy Weapon Breaker seti tamamlıyoruz. Bunlar da S T R basılı olduğu için çok daha fazla işimize yarayacak. Hemen kolumuza takalım. Secret Agent Clarence'dan aldığımız ürünleri Town'daki Imperial Palace Chef'e teslim ediyoruz. Ve o da bizim tekrar Clark'la konuşmamızı istiyor. Town atıyoruz. Clark'la tekrar konuşuyoruz. Moradon'a geçip Keişan, Menisya ve Cougar'la görüşüp onlardan bir şeyler almamızı istiyor. Moradon'a geçtik. Önce en yakında burada Menisya var. Menisyah'tan alacağımızı aldık. Keişan şurada yukarıda biliyorsunuz. Hemen ona doğru ilerleyelim. Sonrasında ise yine town atıp sağ tarafta yer alan Cougar'a gidiyoruz. Cougar'dan da alacağımızı aldık ve işlemler tamamlandı. Sonrasında tekrar El Morad E M C'ye geçip Clark'la konuşuyoruz. Ve üç tane mesajı ondan alıyoruz. Ondan aldıktan sonra o bizim Folkwin'le konuşmamızı istiyor. Hemen Folkwin'e doğru ilerliyoruz. Folkwin'le konuştuktan sonra o bizim Sage of Island Agatha'ya gitmemizi istiyor. Ve hemen Agatha ile konuşuyoruz. Agatha bizden yirmi tane harpy kesmemizi istiyor arkadaşlar. Harpy slotuna doğru ilerliyorum. Hemen yirmi tane harpy kesiyoruz. Burada yardımcı olan birilerini buldum sağ olsunlar. Evet, son iki harpy kaldı. Onları da keselim. Sonrasında bakalım görevi kime teslim edeceğiz.
Potumuz da bitti. Umarım zehirden ölmeyiz. Eyvah eyvah. Ölmeden hemen şuradan pot alalım. Tamamdır. Şimdi görevimizi hemen Agatha'ya tekrar teslim ediyoruz. Bakalım bizden bu sefer ne yapmamızı isteyecek. Gördüğünüz gibi Sturdy Weapon Breaker setimizin ikinci parçasını şu an alıyoruz buradan. Ve bizden tekrar Captain Falkvin'le görüşmemizi istiyor. Dolayısıyla E M C'ye geçiyoruz. Town atıyoruz. Hemen şu ikinci parçayı da takalım üstümüze. Captain Falkvin'e doğru ilerliyoruz. Ve tekrar konuşuyoruz. O da bize yüz yirmi beş bin X P ve otuz bin coin veriyor. Şimdi Grendel'in sağ kolundan bir parça istiyor arkadaşlar. Tekrar Eslant'a gideceğiz. Ve Grendel'i keseceğiz. Yine pratiklik olması açısından harpileri kestikten sonra buradan önce Grendel'i kesip sonrasında E M C'ye geçebilirsiniz. Ben sırayla yapmak istediğim için şu an bu şekilde ilerledim. Şimdi Grendel'e ve Grendel'in annesinin yanına geldik. Hemen Grendel'i keselim. Arkasından arkasından vurarak kesiyorum. Böyle biraz sekiyor skillleriniz ama biraz daha uzun sürüyor ama en azından çok H P pot basmak zorunda kalmıyorsunuz. Kolunu aldık ve tekrar E M C'ye geçiyoruz. E M C'de Kaptan Falkvin bu kolu alacak ve sonrasında bu görevimiz, yani bu chat görevimiz tamamlanmış olacak. Falkvin'e geldik ve ona kolu teslim ettik. Bize yirmi beş milyon X P, yüz elli N P ve iki tane de Certificate of Victory verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şu an Shell setimizin iki parçasını alabildik. Sturdy Weapon Breaker setin, e, helmet'ını ve kolluğunu aldık. Şimdi ise kalanları alabilmek için Guard Zalk'taki Regained Honor görevine devam edeceğiz. Evet, tamamlattık ve Zalk'a geldik. Kalan shell'lerimizi tamamlamak istiyoruz. Regained Honor'ı seçtik ve o bizden elli Ape ve otuz tane Grey Ozzy kesmemizi istedi. Bu iki slot zaten birbirine çok yakın. Hemen burada E M C'den çıkınca sağda Grey Ozzy slotuna geldik sayılır. Bize X vermeyecektir, kutu atmayacaktır ama görevi tamamlamak için bu mobları kesmemiz gerekiyor. Yine geniye bırakmış biri var. Son vuruşu almaya çalışalım. Son bir ape kaldı. Sonrasında bu görevi tamamlayacağız. Slotlar çok dolu olduğu için gerçekten K S yaparak vesaire çok zor oluyor bu görevleri tamamlamak. Şimdi tamamlatabiliriz tekrar ve Guard Zalk'a görevimizi teslim edebiliriz. Bize beş milyon X P, elli N P ve otuz bin coin verdi Guard Zalk. Şimdi elli baron ve otuz tane de kardinal kesmemizi istiyor. Kardinaller için öncelikle Aska'ya geliyoruz ve köpeklerin tarafına doğru koşuyoruz. Buradan sağa döneceğiz. otuz tane keseceğiz burada.
Evet, kardinalleri kestik. Şimdi baronları arıyoruz. Baronları kaçırmışlar arkadaşlar. Bayağıdır arıyorum. Haritadaki gösterilen yer doğru değil. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Aska'da yine bu sefer Bloodstone tarafından çıktım. Bu tarafta da böyle kardinal familyasından moblar olduğunu hatırlıyorum. Scholar, kardinal. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Burada olması lazım. Evet, baronları bulduk. Bakın haritada bu tarafı gösteriyor. Ama biz ise neredeyiz? Haritadaki lokasyon doğru değil. Bunu da buradan info olarak iletmiş olayım. Şimdi elli tane baron keseceğiz. Ben yine geniye bırakacağım. Çünkü elli tane gerçekten çok fazla elle kesmek. Ve son baronumuzu da kesiyoruz. elli tane baron, otuz tane kardinali tamamladık. Tekrar tamamlatıp Guard Zalk'a gidiyoruz. Bakalım şimdi ne kesmemizi isteyecek. beş milyon X P ve elli N P verdi bize. Şimdi ise Uruk Blade ve Uruk-hai kesmemizi istedi arkadaşlar. Herhalde ölüm gibi. Yeni serverlarda biliyorsunuz en iyi farm slotlarından ikisi bunlar. Dolayısıyla slotlar aşırı dolu. Hatta K S üstüne K S var. Bakalım bu slotlardan kill alabilecek miyiz? Hemen şuradan Doda ve Raiba yapıyorum. Öncelikle Uruk-hai ile başlayalım. Deneyelim bakalım şansımızı. Neyse ki kendimize yarı boş bir slot bulabildik. Burada ikinci vuruşu yaptığımızda son vuruşu alabiliyoruz. Uruk-hai'yi tamamladık. Şimdi Uruk Blade slotuna geldik. Bakalım şu kenardaki köşedekileri belki kesebiliriz. Bizi partiye <laughs> alacaklarını sanmıyorum burada. Bir son vuruş için yalvarıyorum resmen ama maalesef kimse <laughs> partiye almıyor. Yine böyle işkence şeklinde yapacağız bakalım görevimizi. Neyse, on tane oldu bile. Devam ediyoruz. Şimdi Uruk-hai ve Uruk Blade'i büyük zorluklarla gerçekten tamamladık. Ve Guard Zalk'a geliyoruz tekrar. Bizden artık bir şey kesmemizi istemesin lütfen. Star the Holy Knight Upper Garment'ı aldık. Bu H P basılı olan diğer setin bir parçası. O setin son parçasını tamamladık aslında şu an. Ben bunu giymeyeceğim. S T R basılı olanı var sanırım bunun. Aa, üstümüze bir tane de Shell Boot düşmüş bu arada Uruklardan. Ee, onu giymek istiyorum. Bakalım bizim şimdi kimle görüşmemizi istedi. Ascetic Tabet'e git diyor. Eslant'a gidiyoruz tekrar. Tabet'e geldik. Onunla konuşuyoruz. Regained Honor görevi adı altında. Şimdi bizden Agatha'ya gitmemizi istiyor. Agatha'yla da tekrar konuşuyoruz. O da bize çok gizli bir doküman veriyor ve bunu alıp Nez'e götürmemizi istiyor. Tekrar M C'ye gidip Nez'e bu dokümanı teslim edeceğiz. Nez'e doğru ilerliyorum. Nez'e bu gizli dokümanı şu an teslim ettim.
Evet, o da şimdi benden Kaptan Fogwin'le konuşmamı istiyor. Tekrar Kaptan Fogwin'e gidiyoruz. Kaptan Fogwin bizden Proof of Betrayer'ı istiyor. Bunun karşılığında bize bayağı bir X P verecek açıkçası. Bunun için yine Eslant'a gidiyoruz. Eslant'a geldikten sonra Balrog slotunun oraya doğru gidiyoruz ve buradaki Garlong'u kesip Proof of Betrayer'ı alıp tekrar E M C'deki Fogwin'e götüreceğiz. Garlong'u kesmeye başladık. Umarım B D V'ye yetişiriz. Evet, Garlong'u öldürdük ve kutudan çıkan Proof of Betrayer'ı alıyoruz. Town attık. Hemen E M C'ye doğru ilerliyoruz ve Kaptan Fogwin'e vereceğiz. Kaptan Fogwin'e son ürünümüzü de teslim ediyoruz. elli yedi buçuk milyon X P, yüz elli N P ve iki tane de Certificate of Victory'yi bize veriyor. Böylece bu chat görevimizi de tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Chat görevleriyle ilgili videolarım yine devam edecek. Bunlarla ilgili hatta YouTube'da chat görevleri adı altında ayrı bir kısım açmak istiyorum. Böylece kolay bir şekilde chat görevlerini yapabilirsiniz. Ben B D V'ye kaçıyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.